Ne haber beyler? Nasıl gidiyor? Yeni bir gıda challenge'ına ne dersiniz? Neyle ilgili bir sır saklayalım? Tahmin etmeye çalışın. Ve sonuna kadar izleyin. Wow, wow, wow. Orada abur cubur partisi var mı? Cips ve yumuşak jelibonlar her yerde. Amy ve Julie diyetlerine devam etmeyi tamamen unuttular. Merhaba kızlar. Merhaba. Hayır, hayır, hayır. Bunu yemek gerekiyordu. Ha? Ben bir otobur değilim. Tamam. Fikrini değiştireyim. Hayır, hayır, lütfen. Şimdi challenge odasında görüşürüz. Oh, işte buradasınız. Başlayalım mı? Amy, sıcak bir pizzam var. Aferin. Julie, bu bir dondurma. Wow. Bu yine sıcak ve soğuk bir meydan okuma mı? Hey, hayır. Değiştirmelisiniz. İkimiz de kazanıyoruz değil mi? Julie bu challenge'ın zorluğunu anlamaya çalışırken Amy zaten onun için sebzeli bir dondurma yaptı. Ey. Senin için bir dondurma pizzasına ne dersin Amy? Şimdi çok mutlu görünmüyorsun değil mi? Evet kızlar. İkiniz de kazanıyorsunuz. Şimdi ne var? Tuzlu patates cipsi ve tatlı marshmallow. Biraz daha sürpriz yapın. Şimdi elinizdekileri o tabağa karıştırın. Tamam. Cips ve marshmallow bir tabakta karıştırılmış. Çok daha kötüsü olabilir. Sana yardım etmeme izin ver. Marshmallowlar eridi. Amy, önce sen ye. Sadece korkunç değil mi Julie? Hey, neden bu kadar yavaş? İkinizi kıskanmıyoruz. Tuzlu ve tatlı challenge başlıyor. Bu sefer orada ne var? Wow! Üzümler. Ama o üzümle yemek yemelisin. Mayonez.
Ya sen Julie? O hardal. İkiniz de çok şanslısınız. Ne yapacağını biliyorsun. Mayonezin içine o üzümü batır. Amy için iyi gözüküyor. 1, 2, ham. O kadar da kötü değil. Aa, sıkıcı. Ben uyumadan önce birbirinizi besleseniz iyi olur. <laughs> Amy bu anı bekliyordu. Oo, o çok cömert. Şimdi sıra sende Julie. Bize neler yapabileceğini göster. Oo, evet. Bunu senin için alalım canım. Öfke modunu açın. Amy mi, Julie mi? En iğrenç üzüm yiyen ünvanını kim kazanacak? İkiniz de. Aha, tuzlu köfte. Kızlar, o kapakları açın. Julie'nin tepsisinde cheeseburger seti var. Wow, senin adına sevindim. Amy'nin donutları var. Julie senin için çok mutlu. Harika bir cheeseburger yapıyor. Domates, salatalıklar. En azından birisi gerçekten iyi bir yemek yiyor. Sıra sende Amy.
Okay.
Julie cheeseburgerini bitirdi. Ve sen de bir donut burger yapmalısın. Ve ketçabı unutma. Aa, bu kadar kötü olmayacağını düşündüm. Peki tadı nasıl Amy? Güzel mi? Bu hiç adil değil. O neye sahip? Evet, üzgünüm, bu konuda hiçbir şey yapamam. Arr. Wasabi?
Okay.
Hayır, başlamadan önce değiştirelim. Ve Julie'ye bir cheesecake. Biraz aşağılıkça yemek yeme sırası. Devam et. Üstüne daha da sık. Zavallı Julie, bu pasta gerçekten bir işkence. Bunun pasta değil sushi olduğunu hayal etmeye çalışın. Hayır, bu imkansız. Ve çok acı. Şansın yok Julie, benim sıram. Hadi aç şunu. Ha? Bu bir mısır gevreği. <laughs> Üzgünüm. Kim söyledi ki bunun lezzetli olacağını Amy?
Aman sizler bunu sakın kahvaltıda yapmayın. Aa, çok acı. Hey, gülmeyi kes ve o pastayı al. Daha da ileri gidelim. Wow, ikinizde de yeni bir şey var. Bir blender. Görünüşe göre biraz sıkıldınız. Oo, evet öyle. Bu atıştırmalıklar size rastgele verilmez. Blender'da güzelce karıştırın. Patlamış mısır, turşu ve Amy için KitKat. Oh, brokoli smoothie gibi gözüküyor. Ama daha da iğrenç. Güçlü ol Amy. Patates kızartması, şekerleme ve tabasco sos Julie için. Hadi Julie, yapmalısın. Aa, birlikte olmaları gerekiyordu. Şerefe. Julie zorlukla yutuyor. Ama Amy böyle bir diyete hiç hazır değil. Bunu nasıl içebilir? Bekle, işte bir fikir. İçeceğinizi neredeyse bitirdiğinizi görüyorum. Benimki o kadar da kötü değil. Geçebilir miyiz? Lütfen. Tamam.
Okay.
Bu sadece korkunç. Ding ding. Bunun için ödeme yapacaksınız. Hey, bu çok fazla. Julie smoothie ile güzel bir duş alır. Artık arkadaşınızın tabağından ne çıkacak göremiyorsunuz. Amy, senin için balık, soya sosu ve baharat var. Julie'nin bir pastası var. Çırpılmış krema ve şekeri. Şimdi arkadaşına bunlardan birini vermelisin. Hangisi olsun? Aa, soya sos. Amy çırpılmış krema alır. Yiyecekleri değiştiriyorlar. Ve her ikisi de bu konuda çok mutlu gözükmüyor. Şimdi elinizde neler olduğunu görebiliyorsunuz. Ve ikisini de tebrik ediyorum. Amy füme balıklarını balık keki yemenin iyi olduğunu iddia eden krem şanti ile kaplar. Hayır, kolay olmayacak. Ama bu bir challenge.
Okay.
Şimdi sen Julie. Bir ısırık almaya ve ağzınızda tutmaya çalışın.
Öldürmezler ama Amy'nin midesi için bu yeterli. Julie, gülebilirsin. Ama yine de yemeğini bitirmelisin. Sanırım artık abur cubur işini bitirdiniz kızlar. Wow, bu güzel bir hız değişimiydi, öyle değil mi arkadaşlar? Bunları sizleri neşelendirmek için yaptık, sizin denemeniz için değil. Bir sonraki bölümde hangi challenge'ı denememizi istediğinizi yoruma bırakın. Kanalımıza abone olmayı, Perşembe ve Pazar günü... Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.